ICT Medya TV'den gün özetiyle karşınızdayız. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Türkiye İhracatçılar Meclisi Genişletilmiş Başkanlar Kurulu toplantısının açılış konuşmasını yaparak TİM'in sorunlarını dinledi. Bakanlık olarak yapılan yatırımlarla her daim ihracatçıların yanında olduklarını belirten Karaismailoğlu, şu anda salgın nedeniyle uluslararası transit geçişlerde yaşanan sıkıntılardan, sınır kapılarındaki uzun bekleyişlerden, yetki belgeleri konusunda gümrüklerde yaşanan aksaklıklardan haberdarız. Emin olmanızı isterim ki tüm dikkatimizi bu konuların çözümüne yoğunlaştırdık, dedi. Bakan Karaismailoğlu, Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin her daim alanında bir kanaat önderi olduğunu belirterek TİM'in dış ticaret faaliyetlerini başarıyla sürdürdüğünü söyledi. TİM'in ihracatçılarımızın sorunlarının çözümüne ve dış pazarlarda önlerinin açılmasına yönelik çabaları, Türkiye ekonomisinin büyümesine her dönemde büyük katkı sağlamıştır. Nitekim hepimizin hizmet ettiği hedef, gelişmekte olan değil, gelişmiş bir ülke olmak hedefidir açıklamasında. Tim Başkanı İsmail Gülle, Tim Başkan Vekili Mustafa Gültepe ve tüm sektör temsilcilerinin de dahil olduğu toplantıda hazır giyim ve konfeksiyondan madencilik ürünlerine, elektrik elektronikten yaş sebze ve sebzeye kadar birçok sektörün sorunları ele alındı. Kara Cuma hızla yaklaşıyor ve Bloomberg'e göre bu yılın satışları normalden 2 hafta önce başlayacak. Bu nedenle pazarlamacılar Kara Cuma'ya iyi hazırlanmalı. Ayrıca bu yıl tüketicilerin mağazaya gidip sıra beklemek yerine çevrim içi alışverişe yönelecekleri tahmin ediliyor. Pandemi nedeniyle çevrim içi alışveriş neredeyse %75 arttı. Bu durum bu yılki Kara Cuma'da çevrim içi satışların fazlasıyla artacağını gösteriyor. Aynı zamanda bu yılın son çeyreğinin en büyük mobil alışveriş sezonu olacağı tahmin ediliyor. O gün içinde yapılan satışlar çevrim içi mağazalardaki faaliyetlerin türüne ve sektörüne bağlı olarak ayın başındaki normal bir güne göre 5 kat artabilir. RTB House'un verilerine göre perakende sektörün satışlar Kasım 2019'a göre %39 arttı. RTB House, pazarlamacıların Kara Cuma'da en iyi sonuçlara ulaşabilmeleri için normalden daha geniş kapsamlı bir kampanya yürütmelerini tavsiye ediyor ve yeni müşterilerin kazanılmasına öncelik veriliyorsa hedefleme bütçesinin %20'sinin müşterilerle yeniden ilişki kurulmasına ayrılmasını. TechData kanal ortaklarının önemli hizmet ve alanlarındaki performanslarına göre distribütörleri değerlendirdiği Context Channel Watch 2020 ödüllerinde Avrupa'da yılın distribütörü ve Avrupa'da en iyi müşteri hizmetlerini sunan distribütör ödüllerinin sahibi oldu.
Context Channel Watch her yıl 7000'in üzerindeki bilişim teknoloji bayisinin davranış, görüş ve öngörülerine yönelik önemli tespitler sunuyor ve anket kapsamında her ülkenin bayileri birlikte çalıştıkları distribütörleri aday gösterebiliyor. TechData Avrupa Başkanı Patrick Zemit, şirketin kazandığı başarıyla ilgili açıklamasında bu ödüllerin yalnızca bir ülkeden değil, tüm Avrupa'dan değerli müşterilerimizin doğrudan geri bildirimi sonucunda gelmesi bizim için özellikle gurur verici dedi. İnternetten banka ve kredi kartıyla yapılan ödeme işlemleri bu yıl Temmuz'da 22 milyar 981 milyon, Ağustos'ta 21 milyar 277 milyon, Eylül'de ise 23 milyar 671 milyon lira olmak üzere 3. çeyrekte toplam 67 milyar 930 milyon lira olarak gerçekleşti. Avantajix.com kurucu ortağı Güçlü Kayral, pandemi döneminde e-ticaretin milyonlarca yeni müşteri kazandığını, 10 milyonu aşkın kredi kartının kez internet alışverişinde kullanıldığını kaydetti. 20'nin son çeyreğinde de rekorların sürmesini bekliyoruz diyen Kayral, özellikle e-ticaret ayı olarak bilinen global kampanyaların düzenlendiği Kasım ayı rakamlarının merakla beklendiğinin de altını çizdi. Orta Doğu ve Afrika bölgesinde Cisco Networking Akademi eğitimlerine katılan öğrenci sayısı son bir yılda %27'nin üstünde artış gösterdi. Bölgede 2019 mali yılında 297.800 olan öğrenci sayısı 2020 mali yılında 378.900'e yükseldi. Cisco Akademi 1997'den bu yana ülkelerin insan sermayesine eğitim, yeni beceriler ve gelişim kazandırmaya yönelik bir platform olarak hizmet sağlıyor. Faaliyetlerine tek bir okul olarak başlayan Networking Akademi, günümüzde dijital teknolojilere hazır bir gelecek inşa etmek için çalışan öğrenciler, eğitmenler, işverenler, STK'lar, Cisco çalışanları ve müşterilerden oluşan bir topluluk haline geldi. Türk Kızılay ve SAP Türkiye, gençleri 21. yüzyılın gerektirdiği dijital becerilerle donatmak için önemli bir işbirliğine imza attı. Nitelikli bilişim personeli yetiştirme programıyla 100'e yakın genç SAP eğitimlerine katıldı ve programdan başarıyla mezun oldu. Bu gençlerin SAP müşterileri veya iş ortaklarında istihdam edilmesi hedefleniyor ve SAP Türkiye ve Türk Kızılay'ı ülkemizin 2023 hedeflerine ulaşmasında belirleyici bir rol üstlenen bilişim sektörüne yönelik iş gücü yetiştirmek amacıyla nitelikli bilişim personeli yetiştirme programını hayata geçiriyor. Program gençleri dijital ekonominin gerektirdiği becerilerle donatmayı ve dijital dönüşümle kurumlarda ortaya çıkan yetenek ihtiyacının karşılanmasına katkı sağlamayı hedefliyor.
Kaspersky, geleceği karşılama ve teknolojinin herkes için fırsatlar sunmasını sağlama misyonu doğrultusunda bu yılki Sibetlon 2020'de sporcuları destekliyor. Küresel şampiyona fiziksel engellilerin kapsayıcılığı ve çeşitliliği teşvik eden son teknolojileri kullanarak günlük görevleri üstlenmek için birbiriyle rekabetine sahne olacak. Bu yılki yarışma 21 ülkeden 6 farklı disiplinde yarışan 54 takımı bir araya getirecek. Hareketi sınırlı bireylerin teknolojiyle tekerlekli sandalye gibi cihazları kontrol ettiği beyin bilgisayar arayüzü yarışı, felçli kasların tekrar hareket etmesine izin veren bir teknik kullanan fonksiyonel elektrikli stimülasyon bisiklet yarışı, bilek dahil olmak üzere kol protezlerinin günlük işlerin üstesinden gelmek için her türlü kontrolle yönlendirilebildiği güçlendirilmiş kol protezi yarışı, günlük görevlerin üstesinden gelmek için her türlü pasif veya aktif protez cihazının güçlendirilmiş bacak protezi, dış iskeletin günlük görevleri gerçekleştirmek için kullandığı güçlendirilmiş dış iskelet yarışı ve merdiven veya kapı gibi engellerin üstesinden gelmek için yeni teknolojilere sahip tekerlekli sandalyelerin kullanıldığı elektrikli tekerlekli sandalye yarışı. Katılan her takım bir teknoloji geliştiricisi ve fiziksel engelli bir kişiden, pilottan oluşuyor. Bu ikili teknolojinin yardımıyla gündelik hayatın önlerine çıkardığı engelleri aşma konusunda diğer katılımcılarla mücadele ediyor. Gelecekte bu tür teknolojilerin destekleyici cihazlar yardımıyla ana akım haline gelebileceğinin ve sibernetizasyon adı verilen bir süreç yoluyla insan vücudunun yeteneklerini genişletmek isteyen tüketiciler tarafından da kullanılabileceğini görüyor. ICTMEDIATV'den gün özetiyle karşınızdaydık. Yarın sabah gündemiyle tekrar buluşalım. Hoşçakalın.